Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan 13 yaşındaki Barış Tepegöz, abisi Onur Tepegöz'ün desteğiyle 1,5 yılda güneş enerjisiyle çalışan elektrikli arazi aracı üretti. Oskar adını verdikleri araç, güneş paneliyle çalışan özel batarya sistemi sayesinde saatte 50 kilometre hıza ulaşabiliyor ve her türlü arazi koşulunda ilerleyebiliyor. Metal parçalar ve hurda malzemelerle geliştirilen Oskar, sosyal medyada da büyük ilgi gördü.
2024'ün Şubat ayında biz bunun üretimine başladık. İlk çalışmaları yaptık. Taslağı çıkardık önce. Sonra projemizi belirledik. Amacımız sadece güneş paneli ve bataryayla çalışması. Menzili uzun tutmaya çalıştık. Arazi koşullarına uygun olmasını istedik. Barış'ın projesi aslında. Barış için bir başlangıç oldu. Hem kendisini geliştirdi, hem de bir adım attı.
Offroad arabalarını çok sevdiğim için aklıma böyle bir şey geldi. Yapmaya karar verdik abimle birlikte. Adını Oskar koyduk. Sonra böyle bir şey oldu. Osmaniye Kadirli. Güneş panelleriyle ve elektrikle çalışıyor.